Dün Galatasaray'ın maçı vardı ve artık Galatasaray'ın maçı olunca bütün İstanbul'da trafik duruyor. Sadece İstanbul'un bir kesiminde değil, İstanbul'da trafik kilitleniyor. Kenan'la buluşalım dedik. Ofisten buluşacağımız yere 2 saatte gelebildi. Dedi ki ben böyle trafik görmedim. Galatasaray'ın maçı da artık farklı konuşuluyor. Şu anda mesela artık Galatasaray'ın stat'taki bu gürültü meselesi bütün şeylerde haber olmaya başladı. Yani Galatasaray'ın başarıları ayrı ama bu atmosfer bugüne kadar belki de hiçbir takımda görülmeyen, dünyada pek görülmeyen bir atmosfer yaşanmaya başladı. Serdar Güzelaydın dün akşam stat'taydı ve rica ettim ben Serdar'dan dünkü hava nasıldı diye. Serdar, bu normal mi? Sen yıllardır futbolun içindesin. Böylesine bir güçlü bir taraftar desteği ne oldu? Bir şey mi oldu? Yani efsunlu suya mı batırdılar Galatasaray taraftarlarını? Ne oldu da düne kadar olmayan bu enerji geldi tribünlere? Merak ediyorum.
İyi yayınlar. Aslında tek başına bunu değerlendirmemek lazım. Yani hepsi bütün iyi bir takım, iyi bir mali yapım, iyi bir yönetim, iyi bir istikrar. Bunlarla beraber iyi bir taraftar, var olan potansiyeller. Aslında saha içi ve saha dışındaki bütün faktör aslında kendini yeniliyor, değişiyor, gelişiyor ve tabiri caizse upgrade oluyor. Evet doğru. Hem sportif sonuçlar hem de sahadaki, tribünlerdeki atmosfer dünya basınında, özellikle Avrupa futbol basınında çok fazla yer alıyor. Çünkü dün de birçok Norveçli gazeteci ya da misafir takım izleyicisi ellerinde akıllı telefonlarla ses ölçümü, desibel ölçümü yapıyorlardı. Aslında 75 ve 80'den sonra aslında akıllı telefonlarımıza biliyorsun bize uyarılar geliyor. İşte çok gürültülü bir ortamdasınız, bu uzun süre kalırsanız kulak sağlığınız için zararlı olabilir diye. Dün birçok yere 100 desibelin üzerinde ölçümler yapıldı. Dolayısıyla gerçekten herkes artık rakibe, taktiğe önlem alırken Galatasaray için taraftar içinde ve ses içinde önlem almaya başlıyor. Rakip takımının Bodo Glimt'in teknik direktörünün belki bazı fotoğraflar ya da şu an DSF'de görebiliriz. Kulağında tıkaçlar vardı. Tıkaçla çıkmışlar maça. Sesten etkilenmemek için. Bu bile psikolojik olarak rakibinizi etkileyen bir süreç. Yani maç başlamadan, henüz daha İstanbul'a inmeden başlamış oluyor aslında.
Galatasaray da çok iyi oyun çıkarttı. Bayağı iyi gidiyor. Yani orada da ama bir yandan da tartışılıyor. Yani bu tartışma ne? Yani Fenerbahçe'de mesela durumlar hani çok parlak değil. İşte puan durumu belli. Zaman zaman tuhaf futbol oynanıyor. Yönetimde sıkıntı var hala üst şeyde. Ama Galatasaray bir yandan galip, bir yandan da tartışma bitmiyor. Neden bu tartışmalar?
Ya tartışma bence biraz daha hani daha iyi zorlamakla ilgili. Bir de aslında sadece rakiplerle ilgili değil. Galatasaray içinde de yeni gelişen ve değişen yeni kulüp yapısı, yönetim tarzı ve gidilen hedefler konusunda aslında tam anlaşılmış değil. Bu içinde olanların da çok henüz manşetleştiremediği bir durum. Yani aslında Dursun Başkanım, Dursun Özbek bazı toplantılarında, divan toplantılarında, genel kurullarda ya da diğer imza törenlerinde, başka etkinliklerde bir takım şeyleri söylüyor parça parça. Belki biz manşetlere alışkın bir sosyal medya çağında olduğumuz için göremiyoruz. Galatasaray'ın aslında dünkü maçını yorumlamadan önce 4 yıl önce dönek bakmak lazım. Dursun Özbek ve yönetimi ve arkadaşları aslında 13. bir takım aldılar sportif anlamda. Son 3 yılın şampiyonları bu sene lig başlamadan ağır favori olarak başladılar ve puan farkıyla önde gidiyorlar. İki, Bankalar Birliği'ne bağlı, Bankalar Birliği Anlaşması içinde bir kulüp her sene milyarlarca lira faiz öderken buradan çıktılar. Üç, mevcut gayrimenkullerini değerlendirdi. Kaynak buradan geldi diyelim. Ama mevcut gayrimenkuller nedir onlar? Özellikle Florya ve Riva. Florya ve Riva'dan daha değerli, henüz daha imar durumu olmayan sportif amaçlı bir Kemerburgaz'ı kazandırdılar. Stadın yanında sosyal, işte voleybol, basketbol, yüzme salonu ya da yönetim binası için 75 dönümlük yeni bir arazi kazandırdılar. Galatasaray istikrarlı bir şekilde gidiyor. Çünkü Dursun abinin bir lafı vardı. Kulüpler de devletler gibidir. Mali bağımsızlığınız yoksa, mali gücünüz yoksa başarı elde edilir ama sürdürülemez. Sürdürülebilmesi için önce mali yapıyı düzeltmek lazım. Bence bu adımı attılar. Dolayısıyla bu adımlardan sonra parça parça çıkan ama bana göre manşetlenecek iki tane vizyonu ve hedefi var bu yönetimin, bu başkanın ve yönetiminin. Onlar ne? Bence onları söylemek lazım. Hatta tekrarlamam lazım. O da şu. 5 yıl içinde, yani 2030 yılına kadar, evet yani abartı diyebilirsiniz ama gerçekçi bir hedef bu. 1 milyar dolarlık bir takım, 1 milyar dolarlık değere sahip bir kulüp olmak istiyor. Hedef bu. Nasıl? Nakdi ve aynı. Sahip olduğu parasal ya da gayrimenkul ya da diğer asetlerle beraber 1 milyar dolarlık takım olmak istiyor. Bu çok büyük bir hedef ama bence gerçekleşebilir bir hedef. İkincisi de 10 yıl içinde maksimum 2035'e kadar Avrupa'nın en iyi 10 takımdan biri olmak istiyorlar. Bu da başarılabilir bir hedef ve orada da dönemsel değil, kalıcı olmak istiyorlar. İşte bunların altında da aslında finansal bir güç yatıyor. Bu olunca, bu imkanlar sunulunca 4 yıl önce, 5 yıl önce, 10 yıl önce bir takımın maaş bütçesi toplam yıllık 30-40 milyon dolarlardayken 15 yıl önceki yüzlere varmış bütün takımlarda olan Ünal Bey başkanlığındaki dönem hariç ilk defa böyle bir dönem yaşanıyor. Ve bu dönemde 75 milyon euroya bırakın takım bütçesini transfer yapıyorsunuz. Takımınızın market değeri artık 400 milyon eurolara geliyor. Dolayısıyla böyle olunca bununla beraber oyun değişiyor. Mesela ben dün akşamki maçla ilgili yorum yapsam şunu söylerim. 4 yıllık çok başarılı Okan Buruk döneminin taktik disiplin anlamındaki en iyi 15 dakikasını izledik dün akşam. Yani evet, hata yapan, basit hatalar yapan bir rakip var da o basit hataları zorlayan çok güçlü. Ya Cüneyt, öyle sekanslar var ki belki çok konuşulmayan, bazı anlarda topun arkasında 7 tane Galatasaraylı futbolcu vardı. Yani takımda bir aidiyet var. Takımın belki Türk futbolunun son 15-20 yılın en istikrarlı oyuncusu Lucas Torreira'nın babası kalp krizi geçirdi. Çok insani durum. Hemen atlayıp ülkesine gidebilirdi. Hayır, maça gideceğim maçtan sonra dedi. Maça kaldı. Yani bu o takıma olan bağlılık ya da Leroy Sané'nin dünkü performansı, bütün oyuncuların mücadelesi çok değerli buluyorum. Bence sadece Galatasaray'ın oyunu ve oyuncuların kalitesi artmıyor. Değişime uğramıyor. Teknik kadroda da çok ciddi bir değişiklik var. Pozitif anlamda değişiklik var. Galatasaray'ın oyunu, oyuncuları ve teknik kadrosu bence olgunlaşıyor futbol anlamında. Ve dolayısıyla başarı böyle geliyor. Ve bu sadece Galatasaraylıların, Galatasaray tribünlerinin kabul ettiği ya da benimsediği, özümsediği, sıradanlaştırdığı bir durum değil. Rakipleri için de ya bu artık biz bu Galatasaray'la baş edemeyiz ya. Ara açılıyor, makas açılıyor deniyor. Hatta onu işte burada tartışma başlıyor. Efendim, tek takımlı lig mi olur? Bayağı Almanya'da oluyor. Ve Almanya milli takım anlamında da, uluslararası futbol anlamında da sürekli başat ülkelerden birisi. Bir futbol endüstrisinin sahip olan ülkelerden birisi. Ya da İspanya'da da yıllardır Real Madrid, Barcelona ile gidiyor. Arada Atletico Madrid'ler, Valencia'lar kafa gösteriyor. Dolayısıyla hani bu tür propagandaların ya da bu tür söylemlerin futbolda bence karşılığı yok. Ama şu gerçek, Galatasaray sahip olduğu oyun kadrosuyla, kaliteli ve karakterli oyuncularıyla, ama sadece Galatasaray değil ki, bence Beşiktaş'ta da, Fenerbahçe'de de, Trabzon'da çok ciddi, çok nitelikli oyuncular var. Bence Süper Lig'de bu anlamda çok görsel var. Negatifleri söyleyebiliriz. 10 tanesi gerekirse sayabiliriz. Ama biraz da pozitiflere bakmak lazım.
Evet.
İyi şeyler de oluyor. İyi şeyler de söylemek lazım. Bu milli takıma da yansıyor zaten.
Evet. Serdar, çok teşekkür ederim. Ben iyi bir takımın, iyi bir Galatasaray'ın ya da iyi bir Fenerbahçe'nin diğer takımların da motivasyonunu arttıracağını düşünüyorum.
Dolayısıyla
Yani bunun iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
çok doğru.
Yani kalitenin artması herkes yukarıya çekiyor. Sen herkes vasat olduğu zaman herkes aşağıda kalıyor. Birbirini şey yapmakla kalıyor. O yüzden çıta ne kadar yukarıya çıkarsa ben hiç bu şeyi söyleme katılmıyorum. Tam tersi diğer tarafı da daha çok motive ediyor. Yani şimdi Fenerbahçe'nin de hedefinde Galatasaray'ı geçmek var. Yani bir Beşiktaş'ı geçmek yok. <laughs> Mesela Kenan biraz alınacak ama Kenan da diyor ki bütün kupaları siz alın bari kardeşim, biz ne yapacağız diyor Beşiktaşlılar <laughs> olarak. Bir yandan öyle bir psikoloji de var ama. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Ama bu yayındayken şunu da alayım.
Evet.
Bir sonraki Şampiyonlar Ligi maçına beraber gidelim. Sahada sen de o gürültüyü bizzat kendin deneyimle.
Tamam, ben geliyorum. Bir Fenerbahçeli olarak geliyorum. Tamam.
Tamamdır. Anlaştık. İyi yayınlar.
Söz geleceğim. Madem davet ediyorsun. Senin davetin olarak geleyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.